Babaanne.
Anneye.
Babaanne de bakayım.
Dede de, dedeye el salla.
Dede.
Hadi. Dede de el salla.
Dede.
E niye gözlerini o kadar kısıyorsun?
Hı.
Tılsın ne?
Dede de dede.
Yekoş.
Dede de.
Azimet dede bay de.
Azime. Azime.
Azimet dede. Adidit.
Hı.
Anneanne de.
Anne.
Büyük anne de.
Anne.
Babaanne de.
Daddy.
Roni de.
Noni.
Hammo de.
Amo.
Berdan.
Dada.
Sultan. Abloş.
Güler de güler.
Güler.
Kamber.
Baba.
Evet, Kamberi baba biliyor.
<laughs> Ne var?
Babaanne de bakayım.
Dedeye el salla.
Dede bye de.
Robot gelsin mi?
Dede bye. Evet.
Robot gel robot. Robot.
Getirme getirme de.
Ha el salla dedene, el salla.
Ha, dedeye el salla, öpücük ver böyle.
Umma yap.
Umma yap.
<laughs> Bye.
<laughs>
Bye.
Azimet dede.
Anne.
Azimet dede.
Anne.
Azi. Gel de.
Gel de gel dede.
Yes.
Gel.
Gel. Gel.
<laughs>
<laughs> Ne bu ya bu? Babaanne.
Kapat diyor.
Babaanne de bakayım.
<laughs> Babaanne de.
Roni bugün erken uyudu.
Dada.
Naciye diyor.
Ne Naciye?
<laughs> Naciye diyor lan.
De bakayım Naciye de.
Naciye de.
Dada.
Na olmadı lan.
Naciye. Naciye.
Daddy.
Naci, Naci.
Naciye. <laughs>
Naci. Kız Naci.
Daddy.
Dayı.
Ama. Melisa.
Hey.
Şımarık.
Eight floor de bakayım. Eight floor de. Teyze de bakayım.
Anno.
Ado.
Burak.
Kaldır bakalım.
Ufuk de.
Ufu'yu çok kibar diyor. Ufuk beni ara demişti değil mi?
Ha, geç oldu. Yok, yatmamıştır o da.
Belki. 12 televizyonu var mı?
<laughs>